Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sabah kahvaltıyı ben hazırlayacağım. Krallara layık bir menemen yapmayı düşünüyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Malzemelerimiz gördüğünüz gibi domates, biber, soğan ve doğal köy yumurtası. Bunları bir güzel hazırlayıp güzel bir menemen yapacağım inşallah. Soğanlarımızı küp küp doğrayacağız arkadaşlar. Üniversitedeyken evde kalmıştım. O zaman çok yapmıştık ama takriben 12-13 yıl oldu yapmayalı. Bakalım deneyeceğiz. Becerebilecek miyiz? Soğanları bir güzel doğruyoruz arkadaşlar. Yani bence menemenin olmazsa olmazıdır soğan. Evet, soğanlarımızı doğradık. Şimdi tavayı hazırlayacağız. Soğanlarımızı ateşe koyduk. Şimdi soğanların ölmesini, pembeleşmesini bekliyoruz. Ondan sonra da sırayla diğer malzemeleri atacağız. Sıra biberlerimizde. Biberlerimizi de güzel güzel ince ince doğrayalım. Ondan sonra onu da yağla buluşturalım. Biberlerimizi de bir güzel doğradık. Şimdi bunu da ocakla buluşturalım. Soğanlarımız oldu arkadaşlar. Biraz da biberle birlikte pişerler. Sıra geldi domatesleri doğramaya arkadaşlar. Domatesleri de doğrayacağız inşallah küçük küçük. Bir tabir var ya, küp küp. Bıçağım kesmiyor arkadaşlar, sanmayın ben kesemiyorum. Arkadaşlar bıçağı değiştirdik. Tosya'nın meşhur bir çakısı var. O aklımıza geldi. Şimdi onunla kesiyoruz. Bu daha iyi kesiyor. Bu da biraz küçük ama olsun, daha iyi kesiyor en azından. Şimdi domatesleri doğramayı da bitirince soğanla biberin üzerine domateslerimizi ekleyeceğiz. Burada bir aşçı daha var. Benimle iddia ediyor. Diyor ki hepsini keşke birlikte ataydık tavaya diye. Ben de iddia ediyorum. Hayır, hepsi ayrı ayrı pişecek diye. Altına yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Kim haklı? Hepsi birlikte mi pişer yoksa ayrı ayrı mı pişer?
Evet arkadaşlar, sıra yemeğimize domatesleri atmaya geldi. Bismillah. Evet, domateslerimizi de attık. Bunları da biraz daha biraz pişireceğiz. Ondan sonra en son yumurtamızı üstüne kıracağız. Evet, menemenimiz olmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan yumurtayı da atacağız içerisine ve krallara layık bir menemen. 4 tane yumurtamızı da kırdık arkadaşlar. Biraz da içerisine pul biber attık. Ve şimdi menemenimizin içerisine yumurtalarımızı bırakıyoruz. Menemenimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bizlere afiyet olsun. Karnı aç olan varsa buyursun.